Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz ürünleri İstanbul Arnavutköy Boluca Meydanı'nda bulunan Sedat Usta'nın elinden ve oğlu Atakan Usta'nın elinden çıkmaktadır. Ürünlerin hepsi kendi orijinal ürünleridir. Kendi tasarımlarıdır. İletişim numarasını bıraktım. Bahçenize, villanıza, köyünüze ve bağınıza, bahçesine en uygun şekilde tasarlanan ürünlerden yaptırmak isteyen arkadaşlar iletişim numarasını arayarak kendilerinden detaylı bilgi alabilirler. Görmüş olduğunuz gibi ürünler sade, net, güzel. Kullanımı çok kolay. Bütün izleyicilerimize tavsiye ederim.